Ceviz fidanına gövde kurdunun verdiği zarar. Bu şekilde kırılmış. Daha önce buradan kurt girmişti. Temizledim. Kapattım. Fakat büyük ihtimalle rüzgardan dayanamamış. Bir hereye de bağlamıştık bunu. Nihayetinde orta kısmını ağacın en önemli yerini yemiş. Bakalım. Şöyle ayıralım bunu. Evet, kaynamaya faydası olmuş ama yeterli olmamış. Şimdi biz de bunu bu şekilde bıraktık. Üzerinde cevizleri var. Şuradan bir tane sürgün çıkmış. Bir tane sürgün buradan çıkmış. Bunlar kısa zamanda yetişir. Sonbaharda bunu keseriz büyük ihtimalle. Düzgün bir kesim yapıp şöyle cevizleri var üzerinde. Bayağı da ceviz var. Belki buradan beslenir. Bir kısmı 3-5 tane tadımlık alırız. Bu şekilde gövde kurdu çok önemli bir zararlı. Bunun için tedbir alınması gerekiyor. Zirai ilaçlama bazen yeterli olmayabiliyor. Ama zamanında ilaçlanırsa tabii ki etkili. Ortalama 1000 ağaç civarında bir ağacım var. Bazılarına tabii yetişemiyor olabiliriz. Bakımda bir takım aksaklıklar zamanında yapılamıyor olabilir. Fakat dikkat etmek gerekiyor. Hepsini bir bir gezmek gerekiyor. Zamanında müdahale etmek gerekiyor.